Herkese merhaba. Kardeşim Resul ile bugüne kadar olan bütün TikTok videolarımızı birleştirdik. İyi seyirler.
Mahmut abi, ben Fatih abimi hiç görmedim. Ne zaman gelecek?
Bugün gelecekti, annem öyle söyledi. Aa, Resul Fatih abin geldi.
Seninle olmamız gereken her yerde ben tektim. Sen benim abim değilsin.
Of of.
Ne oldu?
Annem aradı yine boş boş canımı sıktı ya.
Sana bir mesele anlatayım mı kardeş? Altı yaşındayken annemin olduğu tabutu taşıyan cenaze aracından akan suyla çamurdan evcilik yapıp oynamıştım. Bilmiyordum ki tüm hayatımla oynadığımı.
Penceresiz kaldım anne.
Mahmut. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Neyin var?
Yaşamak istemiyorum abi. Ölmek istiyorum.
Kendini öldürmek mi istiyorsun? Git o zaman kendini denize at. beş saniye sonra hayatta kalmak için çırpındığını fark edeceksin. Çünkü sen kendini öldürmek istemiyorsun. Sen içindeki bir şeyleri öldürmek istiyorsun.
Ben büyüyünce eğer bir kadınım olursa etek de giyecek, şort da. Ama saygısızlık yapana eteği de giydiririm, şortu da.
Kız çocuğu dekolte veremez.
Makyaj yapamaz. Erkek arkadaşı olamaz.
Gece geç saatte eve giremez.
Çünkü onun bir namusu var.
Çünkü onun koruması gereken bir namusu var.
Ama namus sadece kadınlara özgü bir kavram değildir.
Neden sadece kadınlar yaptıkları makyajdan, giydikleri kıyafetten namusundan vuruluyor? Oo canlar merhaba.
Merhaba.
Mahmut, bu ne biçim kılık kıyafet ya? Biraz kendine çeki düzen versene. Bak mesela bilekliğime üç bin T L. Saçımın sadece bakımı dört bin T L. Ayakkabım bin T L. Bak kıyafetlerime yedi yüz T L. Babam bu gördüğün villaların sahibi.
Bak bu beni iyi dinle. Öldükten sonra senden alınacak ilk şey adındır. O nedenle öldüğünde sana cenaze derler. Kimse seni isminle çağırmaz. Senin namazını kılmaya geldiklerinde adını sormazlar. Cenaze nerede diye sorarlar. Omuzlarında taşıdıklarında veya defnettiklerinde adını sormazlar. Cenazeyi tutun derler. O halde dikkatli ol. Soy, milliyet, para ve makam seni aldatmasın.
Adalet olmayan bu şehirde adalet sarayı kurmuşlar. Yazıklar olsun.
On dokuzdu yaşım, hep dimdikti başım.
Resul, sana bir soru. Gidene mi zor, kalana mı?
Kalana.
Gidene.
Sen öyle san. Benim babam gitti, ben böyle kaldım.
Ee anlat bakayım, var mı yenge falan?
Var ama çok uzaklarda be dostum.
Vay be kardeşim, Allah kavuştursun.
Ama onun için de ölmem gerekiyor. Of of.
Ne oldu?
Annem aradı yine boş boş canımı sıktı ya.
Senle benim aramızdaki en büyük fark ne biliyor musun? Sen eve gidince annenin dizinin dibinde uyursun. Ben ise mezarındaki güller solmasın diye her gün ağlarım.
Penceresiz kaldım anne.
Ahmet Kaya'nın da dediği gibi.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz.
Bu şehirde yine ölüm var.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var.
Ne yapıyorsun sen mezarlıkta?
Gömmeye geldim.
Neyi?
Hayallerimi.
Akşama bowling turnuvası var. Gelmek ister misin?
Yok ya, ben gelmeyeyim.
Neden?
Yıkılan şeyleri izlemeyi sevseydim hayallerimi izlerdim.
Her gün her defa profiline girip fotoğrafına bakıp bir kez bile nasılsın diyemeyecek kadar çok sevdik birini be abi. Gerçi sen ne anlarsın?
Aman Resul, sıkma canını. Dert gelip geçer, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Kim bilir kimler var şimdi kalbimde, sen beni unuttun.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Hiç gitmeyecek gibi sevenler hiç sevmemiş gibi gittiler.
Resul, hayatında bir kız var mı?
Önce hayatın var mı diye bir sor be abla.
Sana ruh üflendiğinde bir kadının karnındasın. Ağladığında bir kadının kucağındasın. Aşık olduğunda bir kadının kalbindesin. Ona güzel davran. Bir kadına tekme atmak yalnızca karnındaki bebeğin hakkıdır. Erkek olabilirsin ama adamlık herkese nasip olmaz.
İşte aşk dediğin aynı böyle parlamalı. Sen gel de ben o yola canla varım. Özlem asileşti, çatladı ar damarı.
Kız dediğin makyaj yapamaz, dekolte veremez, erkek arkadaşı olamaz, gece geç saatte eve giremez. Çünkü onun bir namusu var. Onun koruması gereken bir namusu var. Bunun zaten hepimiz farkındayız. Ama namus kavramı sadece kadınlara özgü bir kavram değildir. Neden sadece kadınlar yaptıkları makyajdan, giydikleri kıyafetten namusundan vuruluyor?
Kardeşimizdir diyemediler biliyor musun? Diyemediler ya. Diyemediler ya. Ağızlarına yapıştı kaldı. Lan oğlum, lan kaplamalar. Siz de babasının oğlusunuz, ben de babamın oğluyum. Öyle değil hocam. Öyle değil.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan. Ne soracaklar?
Sen birini sevdin mi? Çok sevdim. Ee, ne oldu? Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Kendine iyi bak kardeş orada. Hakkım sana helal hoş olsun. Ama biz seni koruyamadık. Sen de bize hakkını helal et, olur mu?
دو سي شات هيلي هيلي هوبا ها هو جنانتني بحبه. Bu kadar mı güçlüsün? Düğünümüzü bastılar lan. Karınızı
Umarım az da olsa yüzünüzde tebessüm oluşturabilmişizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.